Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tasty Planet oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte. Bu oyunu hiç çekmedik. İlk defa oynayacağım. Ne ses geliyor. Biliyorsunuz ki böyle değişik, böyle garip grup bir oyun. Böyle bir şeyler falan yiyorsunuz işte öyle. İlk levelden başlayalım. Tamam, şuraya başladık direkt. Bir mikrometreyiz. İyi iyi büyüyoruz yani. Bu oyunu zaten bilmeyen yoktur. Tam değilse kusura bakmayın. Yani Play Store'a yani busunu buldum yani. Konuşamıyorum ama. Bayağı büyüdük ya. <laughs> Ben milimetreye gelmemişiz. Ben büyüdüm diyorum. Şunlar ne ya? Şunlar dut mu? Ne? Bir şey var. Ya yemiyorum. Lan yedim artık şunları da. Allah'ım ya, çıldıracağım ya. Tamam. 3 mikrometre olmuşuzdur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle de yiyelim. Bu kadar basit. Şimdi sıradakine geçelim. Gelmişiz, adamın elini ısırmışız. Elini falan yıkıyor. Uhu. Neredeyiz? Adamın kanına karışmışız lan. Ya şunlara değmeyelim, bize vuruyorlar ya. Küçüklerimiz, büyüklerimiz azalıyor. Siz beni kovalıyordunuz, şimdi ben sizden kaçacağım. Vaha. Şunları da yiyelim. Ve yani bakteri kalmasın yani. Ben yani kornaya benzettim onu ama. Şimdi 20 yapalım. Biz ne zaman büyüyeceğiz adam akıllı? Bizim aküvarlarımız kaç ki? Sıradakine geçelim. Elini yıkamış, bizi toprağa atıyorlar. Toprakta toprak mı yiyeceğiz?
700 mikrometre. Oo, bunları değersek yine anasının nikahına kadar öldürür bizi. O yüzden yavaş gidelim. Ya anasını satayım, her yerdeler ya. Orada oraya gidemiyorum bunları görünce. Biliyorum ya. Şu böcekleri yiyeyim de rahat edeceğim. Çok rahat olacağım. Tıkır tıkır, anladınız mı? Heh. Ya Uğur böceği bize zarar veriyor. Allah'ım ağzım olacağım ya. Bu bölümü bitireyim de gel. Huhu. Onu da yedik. Ama bak milimetreye gelmişiz ha. Zaten araları kırptığım için bize benim ne kadar büyüdüğümü şey yapamam. Uğur böceklerini de yiyelim. O şöyle yani sünnetleyelim yani. Tabağımızı sünnetleyelim. Sünnetlemek sevaptır. Bir şey değil mi? Çok hızlı gidiyoruz ya harbi harbi. Yaprakları da yiyorum. Ha ha. Yes yani. Bu kadar yani basit bir şey yani. Aslında ben niye bu kadar zorlandıysam. Topraktan çıkmışız şimdi bunları piknik yaptığı alana gelmişiz. Masaya çıkmışız. Adamlar bizi falan görmüyor. Ay. Bu ne pislikli bir alan ayol. Her yerde zarmar var. Ateistler. Yani şöyle yiyelim her şeyi. Her şeyi yiyelim. Sonra 3 saat arıyorum yiyebileceğim şeyleri. Şu an yani santim oldum. Bence artık yani beni fark etmeye başlamışlardır. Her an tak diye koyabilirler yani şu an kafama. Yiyebilirim tokadı diye düşünüyorum. Bunlar da gelsin. Araları içi kesmeyeceğim. Videom biraz uzun olmasını istiyorum. Evet şöyle geldik. Evet. Gel kovala. Kovala. Bunların peynirlerini de yiyeceğim. Oo, daha çok işimiz var. Bunların peynirlerini de yiyeceğim. Çıkın lan oradan. Kaçmak mı kaldı ya? Ya peynir kadar olmuşum ama hala yemiyorum. Heh tamam. 13 santim. Ne bari ikiliklere altılıklara sahibim. Park. 6 santimiz. Öldürseydin direkt. Şey değil mi? Ben böyle minik minik sıkılırım. Aşırı sıkılırım. Canımın gitti de ben neye şanslıyım ya.
Allah bebe. Şu vallahi şaka maka var ya, artık çok iyi gidiyoruz ya. Şşt. Ben böyle böyle yiyeceğim mi? Ya. Gideceğim şimdi ya. Ne kadar kaldı ya? Lan rızkımı yeme. Hayvan hayvan. Az büyümüş gibi de rızkımı yiyor ya. Ulan aptallarla uğraşıyoruz ya. Ben seni meydanda göreceğim, meydanda. Baba. Uğraşın onu görüyor musun? Oyunda tek benim zaten. Başka yiyecek şey yok. Ya köpek sen de mi yaparsın? Aga imkanı yok. İmkanı yok, çok zor. Yiyem artık şu kedileri ya. Arkasına değiyorum. Arkasına değiyorum. Ne oldu lan, başka hedef mi bulamadım? Cımbız. Lan şu dediğin yerde ben de beni öldürmeye çalışıyorum lan. Senin düşmanlarını yok ediyorum. Düşmanlarını. Yemin var ya, kedi diye yemin var ya, sen burada var ya salam yaparım. Gel lan şimdi hepinizi yiyeceğim. 7 dakika oldu anasını satayım ya. Köpeği de yedim. Kedileri de yedim. Bunu da yedim. Bırak bir şey kaldı mı ki anasını satayım? Ya bitirelim artık şu bölümü. Köpeği de yedik. Bu kadar basit. Şimdi polis bölümüne geldik abi. 61 santim öküz gibi bir şeyim. Ne yapıyorsun lan? Abi yani sıkma lan. Gerizekalılara bak. Ama bana sıka sıka gitme ya. Allah ben seni var ya, o kafanı kopartırım abi. Bunlara niye ceza yazılmıyor ya? Tabii haritada tepki benim.
Sinirlendiren şey boyumun küçülmesi. Bana vurması değil. Ne oldu lan? Dur koyarım. Ben oradayım, oraya git. Huhu. Ama adamlar bence harbi beni kovalamakta haklılar. Zaten ben kovalanamayacak bir şey olduğum için. Mamutin ne oğlum ya? Çevirmek de istemiyorum. Of abi ya. Aptal aptal şeyleri yazıyorlar. Sen de gel lan. Yemedim lan onu. Şöyle bir... Ya bok var bitin dibimde, tamam mı? Pok var çünkü. <laughs> Şu an yani polis arabaları 10 santim veriyor. Çok büyüyorsun da sanki. Polis arabaları da bize bol bol veriyor. Hemen şunları yememiz lazım. Bunu da yerim. Evet, şu an harbiden çığırından çıktım yani. İnsan yerken de öyleydim de. Şu an komple oldu yani. Ağaç yiyorum. Şunu da yiyerek bitirebiliriz bence akşam yemeğimizi. Ya öf. İlla uğraştıracak ya. Ya bunu altın almış. Ne oldu? Bu oyun gerçeği varmış 68 liraya da yok ya. Oğlum bu neden bir Play Store'a atıp duruyor? Hı? Evet. 3 metreyle başladık direkt. Oğlum biz nasıl bir canlıyız? Çok değişik bir şeyiz ya. Hadi bey pazarı, salı pazar. Kaçabileceğini sanma. Ben seni yemekte eşlik ederim sana. Zaten evet hem arkadaşlar hem yarın hem okullar tatil bu arada. Yani ben yani çok üzgünüm, şaka şaka, çok sevinçliyim. <laughs> Ben ciddi olmam lazım ya. Şaka şaka. Bunlar bana gelmiyorlar.
Ne oldu? Ne oldu? Oklar bana sıkıyordun daha demin. Şimdi ayaklarını pot tot içine vura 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 kaçarsın şimdi. Oha, ağacı da yedim. Uhu. Bunu da yedim. Ev yer miyiz? Anasını bile ağlatırız lan. Gel. Ağaçlar da birbirinden küçük. Hepsi aynı büyüklükte de değil. Ya. Artık girelim bak şu evlere. Fosil oldum burada ya. Burada fosil oldum. Heh. Buradan gidelim. <laughs> Tabii çok büyüdük artık. Oha, fabrikaları da yiyoruz. Yem artık şu boku ya. Daha ne yiyelim? Hem oyunun bize göstermediği ayrıntıları varmış. Onları da yedik. Şimdi de onları da yedik. Bunları da yedik. Evet. Böyle çok şey yapamadık zaten. Bu bölüm de biraz daha uzun sürdü. Kozmos. Uzaya çıktık artık. Hayvan gibi büyüyüz. Dünyayı yedim. <laughs> UFO'lar dünyadan büyük anasını. Onu da yedim. Bu kesin Jüpiter'dir var ya. Ha, seni yiyeyim. Satürn'ü onu da yemem lazım. Oğlum etrafta şey kalmadı ki. Uzayın bir tek yani komplesini, yani komple uzayı yemediğimiz kaldı bir tek. Oyuna para yatırmam ama yani oynuyoruz mu oynuyoruz yani. Şu an Uranüs'ü de yedim. Şu an 35 megametreyim. Kilometreye geç artık megametre olduk. Şöyle. Anam ne oluyor? Heh. Ankara'nın bağlarında çiçekler. Bunu da hala yemiyoruz ya.
İlla onu boynu olmamız lazım. Sıra sıra diye bir şey yok. Döner kokuyor yatak. <laughs> Asteroidi de yedik. Bunu da yedik. Of. 50 megametre. Yeterince büyümüşüz burada. İşte böyle büyük kocaman olmuş, patlamış. Yani artık evrende yokuz yani. Şu an çok neyse çok da uzun sürmedi, sardı lan. Orada oyun güzel yapılmış. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu oyunun devamını izlerseniz yorumlar falan yazın. Başka oyunlarını oynarım. Görüşürüz, bay bay.